Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Umut. Yepyeni bir Roblox videosuyla tekrardan karşınızdayım arkadaşlar. Bugün şu ekranda gördüğünüz manyak psikopat bebekten kaçmaya çalışacağım arkadaşlar. Bakalım nasıl gidecek, nasıl olacak, hepinize iyi seyirler. Lan bebek hayırdır oğlum, indir lan o elindekini, sen kimsin lan?
Seni yiyeceğim, bunu kafana vuracağım.
Vuramazsın oğlum, hayırdır lan. Neyse arkadaşlar hadi şundan kaçalım. Aha geldik. Bakın arkadaşlar burada bir ayıcık koymuş buraya. Lan manyak lan. Ne biçim manyaksın? Aa, Mahmut oğlum ne yapacağız la? Bu manyaktan kaçmamız lazım.
Doğru diyorsun la, bundan nasıl kaçacağız biz la?
Gençler bundan kaçacağız, haberiniz olsun ha. Bak tüm Mahmutlar toplanmış. Hop bas bakayım şuna. Bastım arkadaşlar. Allah bir şeyleri açtık. Burada da ayıcık falan var. Hop 1 2. Geçelim bakalım. Şuradan da zıpladık mı? Tamamdır. Aç lan şurayı. Mahmutlar gelin la.
Geliyoruz la, seni takip ediyoruz Umut.
Tamam tamam, takip edin beni. Arkadaşlar bu arada videoya başlamadan önce lütfen videoyu beğenmeyi ve aşağıdan kanalıma abone olmayı unutmayın. Hop bakalım. Oğlum kapıyı açsana la. Ne yapıyorsun la? Hop. Arkadaşlar burası neresi böyle? Mahmut yürü hadi, önden sen git. Allah düştü. Mahmut düştü arkadaşlar. Hop buradan zıpladık. Buradan şuraya. Buradan buraya. Abi ortası boş sandım, değilmiş. <laughs> Gördünüz mü? Benim yüzümden düştü arkadaşlar. Bana takıldı. Aha. Mahmut gelin la.
Umut geliyoruz la, peşindeyiz la.
Tamam, diğer arkadaşların nerede? Mahmut, öbür Mahmutlar nerede?
Geliyoruz la, bekle la oğlum, bu bebekten kaçacağız la.
Arkadaşlar geliyor onlar da. Hadi biz yapalım, devam edelim. Aha şu uçağın tepesine mi çıkacağım? Hop çıktım. Hop buradan da tamamdır. Bas bakayım şuna da. Arkadaşlar çok iyi ilerliyoruz. Hop tamamdır. Buradan da zıpla. Şuradan da zıpladık mı? Tamamdır. Şunlardan da zıplayalım bakalım. Hop. Buradan da zıplayalım. Tamamdır. Aa Lego falan var lan. Ulan manyak bebek. Ulan manyak bebek. Arkadaşlar bebeğin odası herhalde. Bebeğe bakın havada. Mahmut geliyor. Hop zıpladık. Buradan da karşıya zıpladık. Tamamdır. Buradan da karşıya zıpladık. Hop tamamdır. Aha. Arkadaşlar burası zora benziyor. Hayır olamaz. Burası zora benziyor. Hop tamamdır. Buradan da geçtik. Arkadaşlar manyak bebekten kaçmam lazım. Yoksa dövecek beni. Her yerde de ayıcık var. Ayıcık ne işin var lan burada?
Ben bebeğin oyuncağıyım, git buradan, seni yoksa yiyeceğim.
Ne? Bebek beni yiyecek mi? Hayır yemesin. İstemiyorum. Mahmut hoş geldin kanka. Hop. Bak şu kırılacak. Ben biliyordum onun kırılacağını. Hop. Hadi tamamdır.
Umut geliyorum la, az önce aşağı la, yine aşağı düştüm la.
Mahmut yine aşağı düştün Mahmut. Neyse arkadaşlar. Aha uçtuk. Lan kafamı çarpıyordum. Az kalsın kafamı çarpıyordum. Mahmut geliyor arkadaşlar herhalde. Allah. Çık şu merdiveni, çık şu merdiveni. Buradan karşıya geç. Buradan da şu merdivene çık. Aha uçak uçuyor bir tane. Görüyor musunuz arkadaşlar? Buradan şu havalandırma. Aç bakalım.
Açsana oğlum. Heh. Arkadaşlar havalandırmaya geldim. Mahmut da geliyor peşimden. Hop. Şurayı da aç bakalım. Allah. Aha, nereye düştüm? Ne diyor? Bebek uyuyor diyor. Sessiz ol diyor. Allah arkadaşlar yandık. Bu uyanır şimdi kesin. Manyak uyanma sakın. Uyuyor mu la? Ha, ne tatlı uyuyor. Abucuk gubucuk.
Aa, mışıl mışıl uyuyorum. Siz kimsiniz lan?
Arkadaşlar bu uykusuna konuşuyor mu?
Kuru fasulye pilav. Oh anne yemek getir yiyeceğim.
Arkadaşlar bu manyak uykusuna konuşuyor. Mahmut ne diyor la bu?
Vallahi bilmiyorum la. Manyak bu konuşuyor uykusunda. Hadi kaçak şundan hemen. Koş koş koş.
Mahmut hadi koşalım. Mahmut uyandı geliyor Mahmut.
Sen kimsin buraya gel.
Hayır gelmeyeceğim. Git git git. Arkadaşlar bebek beni kovalıyor. Lan Mahmut kaç.
Geliyor mu la? Geliyor mu la? Söyle la.
Geliyor Mahmut geliyor. Baksana şuna. Oğlum git lan. Manyak bebek. Arkadaşlar manyak bebek beni kovalıyor. Hem bak bak nasıl geliyor. Kaç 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 kaç. Mahmut kaçtık. Mahmut kaçtık. Mahmut oh kaçtık. Ne oldu lan eşek? Mahmut kurtul. Aha kurtulmamışız. Buraya kadar geliyormuş. Mahmut koş lan. Bebek geliyor. Oğlum manyak buraya kadar takip ediyor arkadaşlar. Bas şuna bas şuna bas şuna. Geliyor mu hala? Hala geliyor. Manyak psikopat bebek. Gördünüz mü arkadaşlar? Ta buraya kadar kovaladı manyak ya. Şurayı aç. Allah lan. Hayır. Hayır bebeğin üstüne düşüyor. Hayır. Allah bebek beni yedi. Hayır. Arkadaşlar bebek beni yedi lan. Şu an bebeğin içindeyim. Soluk borusundan girdim. <laughs> Oğlum harika olmuş arkadaşlar. Manyak bebek beni yedi. Bak bu midesi herhalde. Lego mu yedin lan manyak? Arkadaşlar deli Lego mego yemiş ya. Şu mideye bak. Allah'ım şurada bir adam akıllı yemek yok mu?
Geliyor Umut, bekle la.
Bekliyorum hadi gel. Allah Mahmut onu da asit yaptı arkadaşlar. Yedi Mahmut onu. <laughs> Bebek onu da yedi arkadaşlar. Bebek Mahmut'u asit yaptı. Eritti. Hop. Bu ne? Burası neresi acaba? Az önce midedeydik. Allah. Arkadaşlar öldüm. Buradan da zıpla. Buradan tamamdır. Geçtim arkadaşlar burayı da. Ulan manyak bebek. Manyak bebek kim bilir neler yedim. Bu ne biçim bir midedir oğlum. Hop arkadaşlar geçiyor bu manyak bebeğin midesinden. Kurtulacağım inşallah. Allah. Hayır. Hata mı yaptım? Kaç kaç kaç. Kurtuluyor muyum? Lan top gelsin hadi. Aha geliyor. Aha geliyor. Manyak manyak. Koş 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 koş. Manyak bebek bize top gönderiyor arkadaşlar. Ne yapıyorsun? Top mu yiyorsun ya? Bezelye mi yiyorsun? Bu ne? Sen niye devasa bir bebeksin? Ben anlamadım. Aha. Bura nere? Şunlara basmayacağım yine. Korkuyorum arkadaşlar. Kemik memik var la burada. Oğlum burası neresi böyle arkadaşlar? Bu iskeleti herhalde. <laughs> Kaburgaları falan herhalde bebeğin arkadaşlar. Çık bakalım. Çık şuradan. Şuradan da çık. Buradan da çık. Hop tamamdır. Koş koş koş. Lan ne biçim bir yer burası ya. Hiçbir şey anlamadım arkadaşlar. Allah. Ayıcık yeşil olmuş yeşil. Ayıcık rengi solmuş. Neler yediyse bu manyak bebek.
Heh. Son anda geçtim. Aha. Bu ne? Umarım düşündüğüm şey değildir. Osuruğa benziyor ama olsun arkadaşlar. Bu ne? Bas bakayım. Tamamdır. Bu neymiş? Aha. Tamam. Buraya kuracağım bunu. Kurdum. Çok iyi. Sonra bunu aldım. Buraya zıpladım. Buradan da zıpladım. Buraya koydum. Tamamdır. Hop. Alayım bunu. Belki lazım olur. <laughs> Oradan yine atlayarak geçerdim de yine de canım istedi arkadaşlar. Aşağı atlıyorum buradan. <laughs> Umarım kötü bir şey olmaz. Mahmut geliyor mu? Mahmut gelmiyor. Mahmut gitti herhalde arkadaşlar. Aha. Hızlanacağım mı? Hızlandım. Aha sarı oldum lan. Arkadaşlar hıp hızlıyım şu an. Hop. Allah. Oğlum çok hızlıyım lan. Arkadaşlar uçuyorum. Oha ben hiç bu kadar hızlı olmamıştım bir oyunda. Hop şuradan da biraz yavaşlayalım yoksa uçacağız. Hop tamamdır. Hop buradan da. Tamamdır. Buradan zıpladık mı? Easy. Aha. Arkadaşlar. Sanırım şimdi zurnanın zort dediği yere geldik. Bu manyak bebeği öldürmem lazım burada arkadaşlar. Hadi bakalım. Bismillah. Aha. O ne? Ortadaki şey ne? Arkadaşlar oradaki şeyi alacağım. Bazuka. Ver bazukayı. Bebek işin bitti senin. İşini bitireceğim. Lan bu değilmiş. Sen misin lan o? Allah bir sürü geliyor, bir sürü geliyor. Arkadaşlar manyak bebeği patlatacağım. Bir sürü geliyor ama. Oğlum hangi birinizi patlatayım lan? Şuraya at birkaç tane. Biri değer herhalde. Şuna da atayım da birkaç tane. Aklı başına gelsin. <laughs> Arkadaşlar bir zıplıyor lan bir de bunlar. Zıplama lan. Terbiyesiz. Ne zıplıyorsun? Manyak mıdır nedir? Vur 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 vur. Tamam. Tamam işiniz bitti oğlum. Manyak bebekler işiniz bitti lan. Hop tamam sen de öl. Sen de öl. Sen de öl. Sen de öl. Hadi. İşimiz gücümüz var. <laughs> Çok uzun sürdü bu. Hadi la ölün artık la. Oğlum zıplıyorlar arkadaşlar. Bunlar manyak. Oğlum kendini mi klonladın lan manyak bebek? Ne oldu lan? Ha? Gördünüz mü manyağı arkadaşlar? Koş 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 koş. Hop şu merdivenleri çıkıyorum. Allah bura nerede? Orman bildiğin. Arkadaşlar hop düş aşağı. Arkadaşlar aşağı yürümek mi zorundayım? Şuradan kaysaydım ne olurdu sanki? Vallahi ben üşeniyorum arkadaşlar yürümeye ya. <laughs> Neyse yürü yürü yürü. Aha. Araba var ama bebeğe benziyor. Oğlum ayıcıklara bak, taştan ayıcık yapmış. Ha karşıda birini görüyorum. Umarım o benimdir. Zıplıyor bak. Let's go demiş burada. Zıpla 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 zıpla.
Sür bakalım. Bu ne? Allah! Arkadaşlar tipe bakın, bebek araba. Oğlum kafaya bak. Oğlum senin gözleri niye farklı renkli? Arkadaşlar bu bebek manyak herhalde. Neyse hadi oğlum hızlı sür şunu şoför. Şoför bey hızlı sürün lütfen. Hadi şoför bey. Bas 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 bas. Her yere roket atacağım. Her yere, her yere roket atacağım. Hop. Abi ben niye sarıyım la? <laughs> Arkadaşlar altından yapılmışım ben. Aha. Kazandım kazandım. Arkadaşlar çok iyi durmuyor mu? Şuna bak, devasa ve altın heykelim var arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bir bölümün de burada sonuna gelelim. Umarım eğlenmişsinizdir. Ben çok eğlendim. Aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşürüz. Hoşça kalın arkadaşlar. Şunları alayım. Bunları zıplamayı çok seviyorum arkadaşlar. Çok eğlenceli değil mi? Allah kafamı vurdum. Hayır. Kalk lan. Ah. Arkadaşlar düşüyordum.